on beş yirmi altı Temmuz'da e, terör örgütü e, kurma ve yönetme iddiasıyla gözaltına alındım. üç adet sürücü kursum vardı. Ben daha göz altında iken, hakkımda verilmiş hiçbir karar yok iken, sonradan iddianamede de belirtildi ki sadece kimin olduğu belli olmayan iki telefon üzerine, efendim bu sürücü kursları cemaate aittir. Süleyman Türk burada e, formalite başında duruyor, işletiyor ve cemaate para aktarıyor diye biri tele, birileri telefon açmış, iki kişi, ismi belirsiz. Bunun üzerine e, ben daha göz altındayken yirmi üç gün gözaltında kaldım. Bütün mal varlığımı e, sattılar. Her şeyimi ticarete yatırmıştım. üç sürücü kursum vardı. otuza yakın e, otomobilimi, sekiz e, otobüsümü, iki tırımı ben göz altındayken daha satıldılar. Herhalde bu bana yapılan Türkiye'de ilk muamele veyahut da tek muamele olabilir, bilemiyorum. Öyle bir sıkıntı yaşadım ki e, cezaevine girmeden e, eski parayla üç, üç, üç buçuk milyar günlük çocuklarımın, iş yerlerimin gideri var iken öyle bir e, mahrumiyet yaşattılar ki bize. E, eşim bir evin kirasını ödeyemiyor, başka eve taşınıyor. Orasını da ödeyemiyor. Bugün Diyarbakır'ın en varoşu üç kuyulara taşınmış. Şu anda orada oturuyoruz. Ve eşimin ifadesiyle eşim bir hafta, bir hafta bir litre ayçiçek yağı alamadığını ifade etti bana. Ve üç ay bir tüpünü değiştiremediğini ifade etti. E, bütün yaşada bu e, yönetim, idare yaşaya, yaşatabileceği bütün mazlumiyetleri bana yaşattı. İddianamem de çıktığında e, dokuz yıl ceza aldım. E, iyi halden dolayı yedi yıl altı aya düşürdüler. Ben Sayın Başkanım dedim baş, e, ha, başkana, madem bana terörist diyorsunuz fakat iyi halden dokuz yılı yedi yıl altı aya indiriyorsunuz. Bu iyi halin teröristin iyi hali mi olur dedim. Bana dedi fazla konuşma, zaten savunma hakkı da vermedi. Ve Yargıtay şu anda davayı bozdu. Bozdu ama bizim bütün mal varlığımız gitti. Her şeyimiz, otuz bir yıllık birik, birikimim sıfırlanmış oldu. Böyle e, yaşayanabilecek bütün mağduriyetleri bu yönetim bana yaşattı. Hatta biz cezaevinde arkadaşlar arasında şöyle bir şey diyorduk. Ya bu adam bizim her şeyimizi aldı da neredeyse malımızı, eşimizi aldı, alacak bizden. Evet, benim malımı da benden aldı, eşimi de aldı, çocuklarımı da aldı. Çocuklarımın da psikolojisi bozuldu. Dolayısıyla eşim ve çocuklarım yaşayan bir ölü hale geldi. Ve dolayısıyla benim elimden Bu zalim her türlü alabileceğin her türlü şeyi aldı ama her şeye rağmen ben Rabbime binlerce hamd ediyorum ki zalimler safında değilim, mazlumların yanında olduğuma şükrediyorum. Peki bunları niçin anlatıyorum? Bunları Cenab-ı Hak buyuruyor ki zulmü anlatın. Zulmü anlatmanın bir ibadet olduğuna inandığım için bunları anlatıyorum. Böyle bir mağduriyetimi ortaya koymak, efendim ağlamak, sızlamak için değil. Ben Sayın Cumhurbaşkanı'na da cezaevinde sayfalarca mektup yazdım. Sayın Cumhurbaşkanı, senin haberin var veyahut da yok. Senin yönetimin altında, idarenin altındaki insanlar bana bu zulmü yaptı. Hazreti Ukkaşa'nın Efendimiz'e seslendiği gibi size sesleniyorum, arz ediyorum. Gelin mahşer günü, mah, mahşer günü gelmeden dünyada hesaplaşalım. Benim gibi bir mazlumun hakkıyla, hukukuyla Allah'ın huzuruna gitmeyin diye ben cezaevinden de e, Sayın Cumhurbaşkanı'na mağduriyetlerimi yazdım. Ama henüz cevabını bekliyorum. Herhalde mahşere kalacak. Cezaevindeki e, mağduriyetini birkaç kişiye anlatayım. Sanki cezaevinde bizi e, sayı çokluğunu e, yani ne kadar insan içeri koyabiliriz gibi böyle bir hava esti. Her yakaladıklarını getirdiler. Mesela bana terör örgütü kurma ve yönetmelikten tuttular. Ama sonradan üyelikten hiçbir şey bulamadılar. Onların suç iddia ettiği hiçbir şey bende tespit edilemedi. İddianamede bu deniyor ki falan kolejin avlusuna girerken görüldü. Oysa ki o kolejde benim üç tane kızım okuyordu. Ben çocuklarımı getirip götürüyordum. Bundan dolayı iddianamemde onların suç sayabileceği hiçbir şeyi de bulamadılar, tespit edemediler. Ve Yargıtay da bozdu. Şu anda tekrar yargılanmaya başladık. Ha tabii cezaevinden çıktıktan sonra herkes endişe ediyor, korkuyor. Yani biraz da e, bizi izleyenleri tebessüm ettirmek için şöyle bir şey anlatayım. Eşim aslen Balıkesirli olduğum için Balıkesir'in e, bir köyünde eşim köyü arıyor, annemi, yaşlı annemi arıyor. Annem telefonu kaldırıyor, kapatıyor, kaldırıyor, kapatıyor. Sonradan eşim başka bir akrabama ulaşıyor. Niçin kaynanan böyle yapıyor diye. Diyor ki, kay, e, annem diyor ki, diyor bize yakın bir köyde diyor, bir köyde bir genç bu hizmet harekatındanmışmış. Balıkesir'de hizmet harekatındanmışmış. Bunun dul bir annesi varmış. Altı tane ineği olan dul bir annesi. Gelmişler bu çocuğu yakalayamadıkları için o dul annesini ve ineklerini götürmüşler. Benim annemin de birkaç tane ineği var. Devlet benim annemi de e, benim de ineklerimi alacak diye. Aman kızım ben inekleri sattım deyip telefonu kapatıyor. Benim ineklerim yok deyip e, telefonu kapatıyor. Yani öyle bir sıkıntılar, mağduriyetler yaşadık ki zaten sekiz kişi, dört kişilik odalarda sekiz kişi, on kişi kaldık. Ranza yok, yerlerde, tuvaletlerin önünde yattık. Yani elli dört yaşında bir insan olarak yirmi sekiz ay hapiste kaldım. Elimizde çamaşır yıkamayı mı anlatayım? Tuvaletler önlerinde yat-, yatmayı mı anlatayım? Ama e, mazlum olduğuma yüzde yüz inandığım için, mağdur olduğuma yüzde yüz inandığım için, inançlı olduğum için bütün bunları es geçti bize. Bana öyle fazla bir etki etmedi ama çocuklarımın psikolojisi tamamen bozuldu. Çocuklarım hala psikolojisini düzeltmiş değil. So, önceki arkadaşlarım her akşam e, gece saat on ikilere kadar çay ocaklarında oturduğumuz bütün arkadaşlar ben çıkınca tabii herkes e, kaçmaya başladı. E, ben çıktım cezaevinden üç T L, demir üç T L ile çıktım. Ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım? E, tabii ki çay ocaklarında, kahve köşelerinde oturamazdım. yirmi bir yıldan beri ticaret yapıyorum. E, bütün arkadaşlarımı gezdim. Bana yardımcı olun. Liste çıkardım. Dedim sen bana on milyar yardımcı ol, sen beş milyar. Herkes tamam dedi. Ondan sonra herkes kaçtı. Ya neden kardeşim, ayıp değil mi? Yani niçin bir on milyardan kaçıyorsunuz? Ben sizin başınıza böyle bir şey gelse benim size onar değil yüzer milyar vereceğimi siz biliyorsunuz. Bana arkadaşlar şöyle diyor ki hocam sen bir terör örgütü üyesisin, terör örgütü, terörist olarak sen tanımlanıyorsun. Yani bu sistem, bu rejim, bu yönetim sana terörist diyor. Ve sen cezaevinde yatmışsın. Biz sana yardım eder isek teröre yardım etmekten bizim de çocuklarımız mağdur olur. Biz de cezaevine gideriz diye. Bütün dostlarım da kaçtı. Yani arkadaşlarım da kaçtı. Ben e, ortalama yirmi yirmi bir yıldan beri sürücü kursu yapıyorum. Yanımda çalışan belki sekiz on tane arkadaş evlenmişler. Onlara sürücü kursları kurmuşum. Ailelerini rahat geçindirsin diye. Yani şahsımın açtığı, yanımda çalışan belki on on beş tane kurs var. Ben bunları hepsini çağırdım. Beni çok severler. Dedim fedakarlık size, e, zamanı size geldi. Bana yardımcı olun, bir kurs açayım. Adresim belli olsun. Oturacağım yer belli olsun. Tamam dediler o akşam. Dedim herkese bir şeyler yazdık. Fakat bundan sonra arkadaşlar kaçmaya başladı. Telefonun sonra tek tek yakalıyorum bunları. Niçin? Diyorlar hocam sen terörist sana diyorlar. Biz sana yardım etsek teröriste yardım etmiş olacağız. Ve dolayısıyla biz de mağdur olacağız senin gibi. Biz de e, mahkum olacağız. Onun için büyük bir yani bir vabalı gibi herkesin kaçtığını ama Diyarbakır'da daha önce Bu olaylar çok yaşandığı için değişik e, terör örgütü olarak adlandırdıkları, sistemin, rejimin adlandırdıkları insanlar çok büyük mahrumiyetler yaşadığı için biraz bizim Diyarbakır'da e, biraz halk tarafından yine ılımlı, hoşgörüyle karşılandık. Fakat Balıkesir'e gittim. E, annemi cezaevinden ziyarette hiçbir akrabam beni ziyarete gelmedi korkusuna. Ve köyde ilan vermişler köyümüze terörist geldi diye. Ee, annem baktım ki ağlıyor. Anne dedim, niçin ağlıyorsun? Oğlum demişler ki kahvede terörist gelmiş de köyümüze terörist gelmiş. Sana böyle söylüyorlar. Ya anneciğim, şimdiye kadar biz karıncayı incitmeyen insanlarız. Hiçbir kimseyi incitmemişiz. Biz kul hakkından korkuyoruz. Üst üste konan iki yaprağın, alttaki yaprağın üstteki yapraktan hak alacağını inanıyoruz. Boynuzsuz koyunun boynuzlu koyundan hak alacağına inanıyoruz. Bizim inancımızda ölçü zerre, zerre kadar hayır ve zerre kadar şerrin karşılığı olacağına inanıyoruz. Ben nasıl terörist olabilirim? Annem tabii çok ağladı. Dedi ki oğlum ben de biliyorum seni ama işte böyle diyorlar. Yani ana yarısı dilen teyzem dahi beni ziyarete gelmedi. Neden? Bu baskılardan korktuğu için. Ve Türkiye'de ne yazık ki bu korku egemenliğini bu korku egemenliğini oluşturdular. Ve gittim, memlekete gittiğimde anladım ki Balıkesir'de oralarda bu korku imparatorluğu daha çok oluşmuş. Ve bundan dolayı orada bir iş yapamayacağımı, barınamayacağımı anladım. Tekrar yine Diyarbakır'da bu işe başlamayı şey yaptım. Yine sürücü kurs sektörüyle uğraşıyorum. İnşallah güzel günler olacak. Ee, biz çok şükrediyorum. Hazreti Ali'nin bir ifadesini okumuştum. Diyor ki bin kere diyor mazlum olmayı bir kere zalim olmaya tercih ederim. Bin kere mazlum olmayı bir kere zalim olmaya tercih ederim. Bundan dolayı Rabbime çok şükrediyorum. Demek ki Rabbim katında sevilen bir insanmışız ki, kadrimiz kıymetimiz varmış ki bizi mazlumlar safında eyledi. Mazlumların yanında eyledi. Bundan dolayı elli dört yaşında bir insan olarak Rabbime çok hamd ediyorum. Ee, Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de diyor ki zalimler anlatırken demek zulüm bu kadar çok ağır bir şey. Çok ağır bir şey. Diyor bütün dünya onların olsa, bütün dünya, bütün dünya zalimin olsa, bütün dünya ve içindeki Zümer suresinde kırk yedinci ayette diyor ki bütün dünya ve içindeki zalimin olsa, bir o kadarı daha olsa yarın o zalim kıyamet gününde zulmettiği insana onu vermek isteyecek ama onunla helallaşamayacak, kabul edilmeyecek.
Biz de o zulmedenler safında olabilirdik. Bilmeden onları, onları zulmedenleri alkışlayanlar olabilirdik. Ama Rabbim bizi mazlumların safında eyledi. Bunun için ne kadar şükretsem, hamd etsem az olduğuna inanıyorum. Gelecekten çok umutluyum. Çünkü her gecenin bir sabahı olduğuna göre, her zorluğun bir kolaylığı olduğuna göre, Rabbimin de ifadesiyle her zorluktan sonra bir kolaylık olduğuna göre, en karanlıktan sonra aydınlığın en yakın an olduğuna, olduğuna göre bu zulmün çok yakında biteceğine, bazı arkadaşlar yıllar alır, ben hiç yıllar alacağına da inanmıyorum. Hatta bunu bittiğine inanıyorum. Çok kısa bir sürede bunu biteceğine inanıyorum. Yani bizim inandığımız Rabbimiz nasıl bitmez ki? Bu kadar çocuklar hapishanede, cezaevlerinde bu kadar bebekler, bu ağlayan çocukların sesini, bu ızdırap çeken anaların, inleyen babaların, dedelerin sesini duyan Rabbim bunu nasıl bitirmesin? Ama şu anda zalime bir mühlet verilmiş. Tabii ki benim endişem şudur. Ben her zaman bunu şey yaptım. Ee, endişem şudur. Ee, korkarım ki bu zulüm o kadar ağır ki dünya kantarları bu zulmü tartamaz. Dünya kantar, kan, kantarları bu zulmü tartamaz. Bundan dolayı bu zulüm mahkeme kübraya kalır. Bu zulüm mahkeme-i kübraya kalır. Çünkü dünya kantarları o annesini babasını yakınını ziyarete giderken yolda trafik kazasında vefat eden veyahut da zulümden kaçarken Meriç ırmaklarında boğulan bebekleri nasıl tartacak? Nasıl tartacak? Hangi inanç bunu tartacak? Nasıl bunun? Bundan dolayı bu zulmün karşılığının dünya kantarlarıyla, ölçüleriyle ölçülemeyeceğini, tartılamayacağına inandığımdan dolayı bu zulmün karşılığının ahirete kalacağına inancı bende var. Ama biz inanmışız. Madem dünya misafirhane diyoruz, dünya bir gölgelik gibidir diyoruz. Cenab-ı Hak da وَتِلْكَ الْاَيَّامُ نُدَاوِلْهَا buyuruyor. Biz insanlar arasında günleri evirir çeviririz. Bugün gölge onlarda olabilir. Biz sıcakta olabiliriz. Yarın gölge bizde geçecek. Bize hayat şunu öğretti. Biz bundan sonra hakkaniyete, adalete daha çok dikkat edeceğiz. Daha çok hassas olacağız. Belki biz bu zulme uğrayarak zulüm gören insanların, senelerce doğuda zulüm gören insanların dertlerini daha çok anlamış olduk. Ben çıkardığım bu. Daha çok anlamış olduk. Hissetmiş olduk. Bir de Bir de e, yarın gölge bize geldiğinde, bize bazı imkanlar doğduğunda, olaylar durulduğunda biz daha vicdanlı, daha merhametli, daha adaletli olalım diye Cenab-ı Hak bizi sevdiğinden, inandığından dolayı bizi böyle bir imtihana tabi tuttu. İnşallah daha güzel olacak. Artık gölge onların üzerinden kalkmak üzere, artık onların güneş onların üzerine gelmek üzere. Az kaldı inşallah.
Ee, ilk bu olay olduğu zaman e, polisler geldiğinde hatta inanamamıştım. Ee, önemsemedim. Bizde e, böyle bandrollü yasal e, olan kitaplarımız, kütüphanelerimiz, kütüphanemiz vardı. on on beş tane kitap götürüldü diye e, bu şekilde eşimi götürdüler. Gözaltı diye, ama yirmi sekiz aya yakın gözaltında kaldı, şey yirmi sekiz aya yakın cezaevinde kaldı. Üç çocuğumla ben çok sıkıntılar yaşadım. İki ev değiştirmek zorunda kaldım. Arife günü bu olaylar olduğunda Arife günü evi taşıdım. Çünkü maddi manevi her şeyimize el koydular ve benim hiçbir bilgim olmadığı halde hiç bana bir yazılı gerekçe veyahut da daha önceden herhangi bir yazılı ifade bana verilmedi bu olaylarla alakalı. Çünkü bu darbe yapıldıktan bir hafta sonra eşimi içeri aldılar. Lider yirmi bir ve Kayapınar sürücü kursunu işletmekteyim. iki binden bu yana bu işle meşgulüm. Ama bu olaylardan dolayı Süleyman Bey içeri girdikten, yani çocukların babası içeri girdikten sonra hiçbir neden gösterilmeden sabahleyin erkenden maliye ve Milli Eğitim herhalde memurlarıydı. O şekilde geldiler. Biz altı yüz altmış yedi yasasından dolayı bu sürücü kurslarınıza el koyduk denildi. Ve ben gerekçemi sunmak istedim. Benim gerekçem ne? Hırsızlık mı yaptım? Uyuşturucu mu kullandım burada? Herhangi bir farklı yasak olan kitap mı çıktı? Kendileri başını eğerek sizin hiçbir şeyiniz yok ama altı yüz altmış yedi yasası bize sunulduğu için biz bu şekilde kapatmak zorundayız denildi. Ve benim personellerim, araçlarım, kendime göre bir çevrem vardı. Çok çamurlandım, çok böyle dışlanıldık çocuklarımla beraber.
Cezaevine giderken çok sıkıntılar yaşadık. Ee, ilk zamanlar e, kimse kimseyle tanıdığı halde korkudan konuşulmuyordu. Onu söyleyeyim. Ee, çocuklarımla ben üç tane kız çocuğum olduğu için küçüğü biraz sıkıntılar yaşadı açıkçası. Hastalıklar geçirdi. Hatta ben evde yokken de dolap üstüne düşmüş. Ben hiç yetişemedim. Yani çok sıkıntılar yaşadığımızdan dolayı e, bilmiyorum bu süreci hani ne şekilde götürülür bilmiyorum. Hala da e, öğretmenliğim geri verilmedi. Diplomama el konulmuş. E, temiz kağıdı adliyeden almama rağmen şu an e, hiçbir yerde milli eğitimde çalışamıyorum. E, işsizim e, ve mağduruz.